Jennifer, bebek bakıcısı olarak geçirdiği o parlak anını yaşıyordu. Düğün günü. Evet, dünyadaki kadınların en çok gözdesi, yakışıklı ve çekici o magnatla evlenecekti. Peki nasıl olmuş da o adamı kazanmıştı? Onu o kadar mı etkilemişti ki aşık olup evlenmek istemişti? İşte bu beklenmedik aşk hikayesinin, sürpriz sonlu serüveninin tüm detaylarını bu hikayede göreceğiz. Kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda. Jennifer, şehrin en zengin ve nüfuzlu ailesine ait lüks bir malikanede işe başlamıştı. İlk başta tedirgin olmuştu. Çünkü herkes magnatın kızının bakıcısıyla ilgili çok seçici olduğunu söylüyordu. Görevi 6 yaşındaki canı sıkılmayan, neşeli ve hayat dolu sevimli Emily'ye bakmaktı. Peter Rossen, o magnat lakabını hak edecek kadar büyük servetiyle tanınan acımasız bir iş adamıydı. Kalbi, soğuk finansal kararları kadar buz gibiydi. Fakat hayat onun için beklenmedik bir sürpriz hazırlamıştı. Jennifer, kızına bakması için yeni işe alınmıştı. Hafta içi Magnat'ın geliş gidiş saatlerinde Emily uyuduğu için Jennifer onunla karşılaşmaktan kaçınmıştı. Fakat pazar günü kaçınılmaz olarak evin müdavimi olan yönetici Jennifer'ı babasıyla tanıştırmak üzere balkona çıkardı ve şöyle dedi. "Sayın Rossan, bu yeni bebek bakıcımız Jennifer." O sırada elinde gazeteyi olan Peter sayfaları katladı, masanın üzerine dizdi ve Jennifer'a ciddi bir bakış attı. İşte o an Jennifer içten içe donup kalmıştı. Çünkü kendisini baştan aşağı incelendiğinin farkındaydı. Kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda. Peter, Jennifer'a göz göze geldiğinde, "Bugün kızımın odasına gitmeden önce onunla konuştum. Emily senin hizmetlerinden çok memnun kaldığını söyledi. Bu benim için çok önemli," dedi nazik bir tonda. Ardından gazeteyi tekrar açıp okumaya başladı. Jennifer adamın daha fazla söz etmeyeceğini görünce balkondan hemen çekildi. Sunumun bittiği için bir nebze rahatladı. Ertesi pazar Peter onu ofise çağırdı. O gün öğleden sonra kızıyla dışarı çıkacağını ve ona yardım etmesi için onun da yanında olmasını istediğini söyledi. Jennifer o an için kıyafet konusunda telaşlandı. Çünkü magnat ve kızı gibi semaya layık mekanlarda görünmeye imkanı yoktu. Elinde çok dar sığan, eskimiş siyah bir elbiseyle hazırlandı. Sonra muhteşem oyuncaklarıyla dolu bir lunaparka gittiler. Emily öyle neşeliydi ki koşuşturuyor, zıplıyor, etrafta geziniyordu. Montanya Rusa'yı görünce kocaman gözleriyle hayranlıkla "Baba, bu oyuncağı Jennifer ile birlikte denemek istiyorum," diye seslendi.
O andan itibaren baba kızını seyre dalmışken Luna Park'ın eğlencesi arasında Jennifer'ın elbisesi onun hareketleriyle dekotunun ortasından açılarak güzel seşolarını ortaya çıkardı. Jennifer, Peter'ın o çıplak kısmına bakışını fark edince utançtan yüzü kızardı. Peter ise şaşkınlıktan toparlanıp ceketini hızla çıkararak Jennifer'ın üzerine kapatınca başını eğip "Teşekkür ederim efendim. Elbise eskidi ve çok dar gelmişti," dedi kırmızı yüzüyle. Peter sadece gülüp hiçbir şey söylemedi. Bu an Jennifer için son derece üzücüydü ama Peter'da beklenmedik bir tepki uyandırmıştı. Eve dönerken arabide üçü de sessizdi. Emily maceralı günün yorgunluğunu atmaya çalışıyor. Jennifer yırtılan elbisesinin utancıyla başını öne eğmişti. Peter ise Peter, Jennifer'ın o güzel seşolarını aklından çıkaramıyordu. Hadi kanalımıza abone ol. Hediyeler kapıda, kaçırma. Bakın bakalım, o günden sonra Peter, Jennifer'ın o güzel hatlarından sonra geriye kalan güzelliklerini de hayal etmeye başlamıştı. Her geçen gün o magnat daha da merak içinde kalıyor, onu daha yakından tanıma isteğiyle yanıyordu. Artık Jennifer, magnatın evinde sürekli onun peşine düşüyordu. Çünkü Peter, bebek bakıcısıyla konuşmak için bahane uydurup evine erken gelmeye başlamıştı. Dahası yöneticiye Jennifer'ın maaşını iki katına çıkarmasını emretmişti. Çünkü ona eskiden aldığı parayla şık giyinemeyeceğini düşünüyordu. Üçüncü ay ve aylık izin geldiğinde Jennifer bebek bakıcısı olarak geçirdiği o parlak anını yaşıyordu. Düğün günü. Evet, dünyadaki kadınların en çok gözdesi, yakışıklı ve çekici o magnatla evlenecekti. Peki nasıl olmuş da o adamı kazanmıştı? Onu o kadar mı etkilemişti ki aşık olup evlenmek istemişti? İşte bu beklenmedik aşk hikayesinin, sürpriz sonlu serüveninin tüm detaylarını bu hikayede göreceğiz. Kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda. Jennifer, şehrin en zengin ve nüfuzlu ailesine ait lüks bir malikanede işe başlamıştı. İlk başta tedirgin olmuştu. Çünkü herkes magnatın kızının bakıcısıyla ilgili çok seçici olduğunu söylüyordu. Görevi 6 yaşındaki canı sıkılmayan, neşeli ve hayat dolu sevimli Emily'ye bakmaktı. Peter Rossen, o magnat lakabını hak edecek kadar büyük servetiyle tanınan acımasız bir iş adamıydı. Kalbi, soğuk finansal kararları kadar buz gibiydi. Fakat hayat onun için beklenmedik bir sürpriz hazırlamıştı. Jennifer, kızına bakması için yeni işe alınmıştı. Hafta içi Magnat'ın geliş gidiş saatlerinde Emily uyuduğu için Jennifer onunla karşılaşmaktan kaçınmıştı. Fakat pazar günü kaçınılmaz olarak evin müdavimi olan yönetici Jennifer'ı babasıyla tanıştırmak üzere balkona çıkardı ve şöyle dedi. "Sayın Rossan, bu yeni bebek bakıcımız Jennifer."
O sırada elinde gazeteyi olan Peter sayfaları katladı, masanın üzerine dizdi ve Jennifer'a ciddi bir bakış attı. İşte o an Jennifer içten içe donup kalmıştı. Çünkü kendisini baştan aşağı incelendiğinin farkındaydı. Kanalımıza abone ol, hediyeler kapıda. Peter, Jennifer'a göz göze geldiğinde, "Bugün kızımın odasına gitmeden önce onunla konuştum. Emily senin hizmetlerinden çok memnun kaldığını söyledi. Bu benim için çok önemli," dedi nazik bir tonda. Ardından gazeteyi tekrar açıp okumaya başladı. Jennifer adamın daha fazla söz etmeyeceğini görünce balkondan hemen çekildi. Sunumun bittiği için bir nebze rahatladı. Ertesi pazar Peter onu ofise çağırdı. O gün öğleden sonra kızıyla dışarı çıkacağını ve ona yardım etmesi için onun da yanında olmasını istediğini söyledi. Jennifer o an için kıyafet konusunda telaşlandı. Çünkü magnat ve kızı gibi semaya layık mekanlarda görünmeye imkanı yoktu. Elinde çok dar sığan, eskimiş siyah bir elbiseyle hazırlandı. Sonra muhteşem oyuncaklarıyla dolu bir Luna Park'a gittiler. Emily öyle neşeliydi ki koşuşturuyor, zıplıyor, etrafta geziniyordu. Montanya Rusa'yı görünce kocaman gözleriyle hayranlıkla "Baba, bu oyuncağı Jennifer ile birlikte denemek istiyorum," diye seslendi. O andan itibaren baba kızını seyre dalmışken Luna Park'ın eğlencesi arasında Jennifer'ın elbisesi onun hareketleriyle dekotunun ortasından açılarak güzel seşolarını ortaya çıkardı. Jennifer, Peter'ın o çıplak kısmına bakışını fark edince utançtan yüzü kızardı. Peter ise şaşkınlıktan toparlanıp ceketini hızla çıkararak Jennifer'ın üzerine kapatınca başını eğip "Teşekkür ederim efendim. Elbise eskidi ve çok dar gelmişti," dedi kırmızı yüzüyle. Peter sadece gülüp hiçbir şey söylemedi. Bu an Jennifer için son derece üzücüydü ama Peter'da beklenmedik bir tepki uyandırmıştı. Eve dönerken arabide üçü de sessizdi. Emily maceralı günün yorgunluğunu atmaya çalışıyor. Jennifer yırtılan elbisesinin utancıyla başını öne eğmişti. Peter ise Peter, Jennifer'ın o güzel seşolarını aklından çıkaramıyordu. Hadi kanalımıza abone ol. Hediyeler kapıda, kaçırma. Bakın bakalım, o günden sonra Peter, Jennifer'ın o güzel hatlarından sonra geriye kalan güzelliklerini de hayal etmeye başlamıştı. Her geçen gün o magnat daha da merak içinde kalıyor, onu daha yakından tanıma isteğiyle yanıyordu. Artık Jennifer, magnatın evinde sürekli onun peşine düşüyordu. Çünkü Peter, bebek bakıcısıyla konuşmak için bahane uydurup evine erken gelmeye başlamıştı. Dahası yöneticiye Jennifer'ın maaşını iki katına çıkarmasını emretmişti. Çünkü ona eskiden aldığı parayla şık giyinemeyeceğini düşünüyordu. Üçüncü ay ve aylık izin geldiğinde.